Herkese merhaba. Veri takvimi açısından yoğun bir haftayı geride bıraktık. bir Eylül'de A B D İşçi Bayramı nedeniyle piyasalar kapalıydı. iki Eylül'de açıklanan I S M imalat verisi beklentilerin altında kalarak daralma bölgesinde seyretti ve istihdam alt kalemi de daralma sinyali verdi. Açık iş ilanları verisi ve haftalık işsizlik başvuruları da istihdam piyasasında yavaşlamaya işaret etti. I S M hizmet verisi manşette elli iki ile beklentileri aşsa da istihdam alt kalemi daralma bölgesinde kaldı. Bu gelişmeler Eylül F O M C toplantısında yirmi beş baz puanlık faiz indirimi olasılığını güçlendirdi. Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam verisi de beklentilerin altında gelerek faiz indirim beklentilerini daha da artırdı. Yılın geri kalanı için fiyatlanan indirim sayısı iki iken veri sonrası yüzde seksen sekiz olasılıkla üç indirime yükseldi. A B D tahvilleri bu verilerden olumlu etkilendi. iki yıllık tahvil getirisi hafta boyunca on baz puan düşüşle yüzde üç nokta elli bir seviyesine, on yıllık tahvil getirisi on beş baz puan düşüşle yüzde dört nokta sıfır yedi seviyesine geriledi. Gelişmekte olan ülke C D S'leri genel olarak gerilerken Türkiye bu düşüşten faydalanamadı ve beş yıllık C D S haftayı iki puan yükselerek iki yüz altmış yedi seviyesinde kapattı. Türkiye Varlık Fonu geçtiğimiz hafta iki vadede toplam bir milyar dolar borçlandı ve ihraçlara gelen talep on milyar doları aştı. beş yıllık tahvil yüzde yedi, on yıllık tahvil ise yüzde yedi nokta yetmiş beş getiri ile tamamlandı. Bu hafta A B D'de Ağustos TÜFE ve üfe verileri ile Michigan tüketici güveni, Avrupa'da E C B faiz kararı ve Fransa'daki güven oylaması takip edilecek. Dinlediğiniz için teşekkürler.